Minişler Kıyafet Mağazasında iyi seyirler. Bölüm yirmi altı. <laughs> Ne düştü ya? Neyse. <laughs> Ne güzel bir gün. Allah, ağaç yere düştü. <laughs> Ah, ne oluyor? Her şeyden de su akıyor, bu ne? Neyse. Şu taraflar daha kuru. Hmm, ne yaptım acaba? Dur. Cin cin. Allah. Şunu çıkartalım. Cin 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 cin. Tın tın tın. Tın tın tın. Hadi gel, hadi gel kızım. Geldim. Şimdi şöyle yapalım. Hadi biraz şeyler bakalım. Tamam, bana uygun kıyafet var mı baba? Bilmiyorum kızım. Hemen bakmalıyız. Soralım. Pe- pekala baba. Pardon. Merhaba abisi. on bir on iki yaş kıyafetler nerede? on bir on iki yaş kıyafetler mi? Evet. Tam ş- tam şurada. on ve on bir ile on iki yaş için e, etekler var orada. Başka kıyafetimiz kalmadı on bir ve on iki yaş için. Hmm, etek, tamam, etek kullanırım. Evet kızım, zaten senin başka şeylerin var. Allah. Özür dileriz arkadaşlar. Kamerayı yere düşürdü de kameraman. Kameraman biraz dikkatli ol. Kamerayı yere düşürüyorsun be.
Hı. Kızım hangi eteği istersin? İstediğin sayıda etek alabilirsin. Hepsini alma yeterli. Yani iki tane, üç tane alabilirsin. Ben üç tane almak istiyorum. Pekala oğlum, benim yanımda zaten bir sürü para var. Hı. Temassız öderiz. Boş ver. Tamam mı baba? Hı. Ben bunu alacağım. Bu kazak erkekler içinmiş. Ee, hangisini alsam? Çiçekli aldım ya, bir de şu çiçeklilerden alalım. Şu iki çiçekliyi alacağım. Kızım hep çiçekli aldın. Ama ben çiçeklere bayılıyorum da. Pekala kızım. Hadi gel bunların parasını ödeyelim. Hı. Biraz dikkatli ol. Hadi gidelim. Tamam baba. Ah şu kasiyere gidelim. Şöyle şöyle. Ay kamera sallanıyor. Ah. Gel baba. Geldim kızım. Ay. Şöyle ah pardon. Hı. Merhaba, biz iki tane para almış. İki tane elbise almıştık. Evet. Hmm, borcunuza bakıyorum. Ah ah. Bip. Dur. Bip bip. Hı, tamam bakalım. Şunu şey yapalım, veda. Videoda veda edecek şey. Pekala. Hı. Hemen borcu hesaplıyorum. yirmi mini fans. Temassız ödeyelim lütfen. Pekala, parasız verin kartı. Buyurun. Şu mak şuraya şey yapayım. Çık. Bizim mağazamızın adı Altın Kıyafet Mağaz Altın Makas Kay- Kıyafet Mağazası olduğu için orada şey var, makas var. Tamam hadi baba gidelim. Kalpli makas. Evet, ortasında kalp var çünkü. Ay. Gel kızım gidelim. Tamam. <laughs> Hoppala gel kızım. Geldim anne. Şu parayı alalım. yirmi beş mini kuruşumuz var kızım. Tamam anne. O zaman istediğimiz bir şeyler alalım. Evet, yirmi beş mini kuruşumuz. Hah. Efendim. Ee, beş altı yaş için ee, bir tane dev bir tane tarak istiyoruz. Şu tarafta bir tane kaldı. O zaman hemen alalım bir tane kaldıysa. Hı. Şimdi ben bunu şöyle koyalım. Kızım bu tarağa ne dersin? Bir tane kalmış. Ay şurada konuşayım dur. Kamerada çıkmıyorum. Bak kızım böyle bir tane şey varmış. Böyle bir tarak. Tamam anne alalım. Fiyatında lirası yazıyor, lirası yazıyor. Fiyatı yazıyor. Ee, bakalım etiketine. yirmi mini kuruşmuş. O zaman beş kuruşluk bir şey daha alabiliriz buradan. Tamam anne. Kızım bak beş kuruşluk kanat buldum. Anne burada yirmi beş yazıyor. Hayır kızım, küçük olanı. Ha. Şundan bahsediyorsun. Tamam. Hadi o zaman. Gidelim. Pekala kızım. Gidelim. Ha. Evet. Biz bu iki şeyi aldık. Bakıyorum. Hem tamam, hemen borcunuzu hesaplamam için şuradan bakmam gerek. En iyisi biz şunu şöyle yapalım. Da bip yapalım. Bip bip. Hı. Şimdi hemen borcunuzu hesaplıyorum. yirmi beş yirmi beş mini kuruş. Buyurun. Tamam. Kapan. Hı, tamam. Heh, şimdi kapandı. Tamam hadi gel kızım gidelim. Borcumuz da tam yetti ha. Evet anne. Kızım burada bize göre bir şey yok. Hadi gidelim. Tamam anne.
Ay düştüm. Hoppala. Hadi gel biz şuralara bakalım. Hmm. Kızım. Kızım. Efendim baba. Efendim anne. Hadi, hadi kızım. Biraz alışveriş yapalım. Pekala anne. Hayatım bana da bir şeyler alır mı? Sana, varsa sana da alırım. elli mini kuruşumuz var. Merhaba. Merhaba. Biz üç kişi geldik. Ben, ben erimiş çikolata, bu babam, bu da annem. Hoş geldiniz. N- neler, ne bakacaksınız? Biz her şeye bakacağız. İlk önce biz biraz dev kıyafet alalım dedik. Dev kıyafet mi? Dev kıyafet alamazsak da e, şey kolye alacağız. Ta, ha, dört tane kolyemiz var. Alabilirsiniz. Ay. Yeşil kolye fırladı. Wow. Benim istediğim bir tane kolye var mı? Yok. Anne ben bunu alacağım. Anne ben bu sade kolyeyi alacağım. Sade mi kızım? Evet anne, şu renkli ve desenli olanları da kaldıralım. Tamam hadi gidelim. Hemen ödeyelim. Dur kızım, ben ben bir şeyler kendime dev eşyaları bak. Dev kıyafetleri bakacağım. Hayatım sen şu parayı tut. Pekala kızım, hadi bu parayı tutalım. Tamam. Nasıl bir şeyler alsam acaba? Oo, dev kıyafetler bayağı bir birikmiş. Ay bu ne? <gasps> Çok güzel. Ben bunu alsam mı ya? Denemek istiyorum deneme yerinde. Yok yok almayacağım. Ay. Burada bana göre bir şey yok. Bulamadım. Tamam. Zaten burada elli mini kuruş yazıyor.
O zaman bunu alalım. elli mini kuruşumuz var zaten. Aynen. Hadi. Merhaba. Merhaba. E, bu kaç? Bu, bunu biz bu kaç mini kuruş? Bakalım. Çekilin yoksa sizi okutacağım. <laughs> Pekala. Ay çok komikti ya. Sizi okutacağım. <laughs> Ay, gülmeyin tamam tamam. Tamam tamam hadi gül, gülmeyin. Bir, bir. Tamam. Hemen borcunuzu hesaplıyorum. elli mini kuruş. Buyurun. Ah. Tamamdır. Hadi gel kızım gidelim. Pekala. Ya biz de gidelim hadi. Ben gidiyorum. Anneme bir şey yapamadım. Ben de. Hadi gidelim. Aa! Toka. Gel buraya. Toka mı? Kolye gel buraya. Evet. Bu gelir müşteri gelirse artık son müşteri olsun. Çünkü saat geç olmaya başladı. Saat dokuz ve saat onda biz kapatıyoruz. İkizim. Efendim ikizim. İkizim ben neler alalım? Bence etek alalım gel. yüz mini kuruşumuz var. Bu elli mini kuruş. Bu da elli mini kuruş. Toplamı yüz mini kuruş eder. yüz mü? Hayır, bu kırk mini kuruş, bu elli mini kuruş. doksan eder. Bu da on mini kuruş. Bunu da alalım. E bu zaten erkek şeyi be. Beğenmedim. Bir, bir tane de maske alalım. Pekala. Hemen deneme odasında denemeliyiz. Bu ne? Ha, maskeymiş. Ma- tamam, maskeye gerek. Tamam. Hadi gel soyunma odasında hemen bunları deneyelim. Pekala.
Hadi. Merhaba. Merhaba, soyunma odası nerede? İkizler şu tarafta, sağda. Pekala. Gidelim hemen. Aa. Aa. Çok güzel bir soyunma odasıymış. Şurada hemen soyunalım, gel. Neresiymiş? Heh, burası. Hemen şurada şu e, odada oldu bize. Evet, şimdi e, biz iki tane kolye alacağız. Evet. Bir tane çanta alalım bence. Mini etek. Şöyle ikizlere tam layık. İkisi de aynı fakat renk çeşitleri sadece. Ve ikisinin tonu da aynı. Ve renkleri de birbirine biraz yakın. Bu yüzden bu ikisini ben alacağım. Çok güzeller. Bu ikisi tam ikizlere göre. Birisi senin olur, birisi benim. Bu benim olsun. Tamam. Bu da benim. Hadi gidelim. Tamam. Borcunuzu hesaplayayım hemen. Şu para da şurada altta kaldı. Hemen. Dur şunu şey yapmadım. Şunu yapmadım. Bip bip bip. Ay parayı da ödemeyeyim. Bip bip. Tamam. Borcunuza bakıyorum. Bip. yüz on mini fen. yüz on mini fen mi? yüz on mini kuruş. Bizde yüz mini kuruş var. Bir şey olmaz. yüz mini kuruş da benim için idare. Tamam, gidebilirsiniz. Hadi gidelim. Şunu unuttunuz. Ben de kapatayım bari. Evet arkadaşlar, ben zımbak. Çünkü her yerim hareket edebiliyor, bakın. Şuraya bastığımda bak bak bak.
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, ve like atmayı sakın unutmayın ve abone olun. Görüşürüz ve bay bay.